Merhaba arkadaşlar, bugün özşefkat hakkında konuşacağız. Geçtiğimiz günlerde bir kuaföre gittim ve kuafördeki beyefendi saçımı keserken benim psikolog olduğumu öğrendi. Ardından bana bazı sorular yöneltmeye başladı ve nasıl bir his insanları bencil yapmak dedi. İlk başta anlamadım. Daha sonra sorduğu soruyu farklı versiyonlarda tekrardan ona sorarak yaptığımız işin bu olmadığını anlatmaya çalıştım. Fakat bu bence o kişiye özgü bir algı değil. Toplumun geneli böyle düşünüyor. Hatta bence hepimiz öz şefkati bin bir türlü eforla geliştirmek zorunda olduğumuz atmosferlerde büyütülüyoruz. Ben de böyle bir yolculuktan çıktım. Burada amacım annemi, babamı, çevremi linçlemek tabii ki de değil. Fakat biz biliyoruz ki çocuk beyni her zaman anne babayı idealize eder. Onları çok yanlışlamak istemez. Onları çok hatalı ve kusurlu bulmak istemez. Ama derdim burada hiç onları yermek ve eleştirmek değil. Sadece yolculuğumun bir parçası olarak öz şefkati nasıl geliştirdiğimi ve nasıl geliştirmek zorunda kaldığımı burada sizlere aktarmak istiyorum. Eminim birçoğunuz benimle aynı yollardan geçmişsinizdir. Hadi gelin biraz öz şefkat bencillik midir bu konu hakkında derinleşelim. Dinlendiğimizde, kendimizi desteklediğimizde bu bencillik mi oluyor? Yoksa bu gerçekten öz şefkat mi? Özşefkat nedir? Bu konu hakkında biraz bugün konuşmak istiyorum. Özşefkat aslında kendimize iyi bakmamız, kendimizi duymamız, kendimize destek olmamız, kendimizi desteklememiz anlamına geliyor. Fakat bu toplumda biraz yanlış anlaşılıyor. Bunun farkındayım. Danışanlarıma bazen kendin için şunu yap, kendin için bunu yap dediğim zaman, kendine biraz zaman ayır dediğim zaman annesi tarafından, eşi tarafından, bazen çocuğu tarafından anlaşılmayacağını düşünüyor ve genelde o yola girmemeyi tercih ediyor. Oysa ki biz şunu biliyoruz ki o yalnız geçirilen o vakit, orada doldurulan yakıt ona çok iyi gelecek. Hepimize geldiği gibi aslında. Ben de bu konuda zorlanmıştım ve kendi deneyimlerimden de yola çıkarak aslında öz şefkati geliştirmenin nasıl başkalarına fayda sağladığını, bunun bencillikten ziyade belki de diğer kamlığı, yani yardımseverliği ve başkasına verebilmeyi nasıl daha da arttığını bugün biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. Bencillik nedir? Bencillik sadece kendini düşünmek ve diğerlerini görmezden gelmektir. Aslında ötekini ve diğerlerini dışlamak, dışarıda tutmak gibi bir amacı ve eylemi vardır. Oysa ki öz şefkat nedir? Kendini önemseyerek, kendini önceliklendirerek başkalarını yok saymamak, başkalarını yok saymadan bunun dengesini kurmaktır. Örneğin ben kendim için bütün gün spor yapıyorsam, kitap okuyorsam, kendi işlerimle uğraşıyorsam ve hiçbir şekilde salona geçip ailemle iki sohbet etmiyorsam, onlara biraz da olsa vakit ayırmıyorsam, Bu biraz daha bencillik belki sayılabilir. Fakat ben eğer orada sporumu yapıyorsam, biraz kendime yakıtımı dolduruyorsam ve günün devamında gelip ya da günün diğer vakitlerine gelip aileme biraz da olsa vakit ayırıyorsam ve orada kendime doldurduğum yakıt benim içeride ailemle olan vakti daha işlevsel, daha verimli, daha zengin ve efektif kılıyorsa bu öz şefkattir. Tıpkı aslında uçakta da olduğu gibi önce kişi kendine oksijen maskesini takmalı ki devamında diğerlerine, çocuğuna ya da yanındakilere iyi gelebilsin. Öz şefkat o oksijen maskesi. Benim büyüdüğüm ortam da çok böyle insanların bireyselliğine önem verilen ya da çok böyle öz şefkatli alanları destekleyen bir ortam değildi. Özellikle annem çok fedakar ve çok verici bir insandır. Bunu ailede bilmeyen yoktur aslında. Orada benim kendime kalabilmemin tek yolu ders çalışmak olduğu için bunu yıllar sonra fark ediyorum. Hayatım boyunca ders çalıştım. Ve yıllar sonra fark ettim ki o benim artık bahanem oluyor, kılıfım oluyor, bir yere gitmek istemediğimde ders çalışmam gerekiyor diyorum. Bir şekilde böyle orası benim için bir bahaneye dönüşmüş. Yıllar sonra bunu fark ettim. Çünkü bir şekilde orada ders çalışmak benim için işten kaçmak olmuş, <laughs> aileme yardım etmekten uzaklaşmak olmuş, misafirlere hizmet etmekten kaçmak olmuş belki. Yıllar sonra onun benim nasıl bir kılıfım olduğunu fark ettiğimde aslında o öz şefkatli alanlara, yani kişinin kendine ayırdığı alanlara izin verilse, kişi belki de daha şevkle, daha yardımsever bir şekilde oraya gidecek ama çocukluk dönemi çok bunu ayırt edebildiğimiz ve bunu anlamlandırabildiğimiz bir dönem değil. Büyüdüğüm ortamda çok kendine vakit ayırmanın çok bilindiği, bunun keyifle karşılandığı bir ortam değildi. Eğer bir şey yapmıyorsan boşa vakit geçiriyorsun. Temizlik yapmıyorsan, iş yapmıyorsan, misafire hizmet etmiyorsan boşa vakit geçirdiğin bir ortamdı. Bir tek ders çalışmam kabul görüyordu. Bu yüzden ben hep ders çalıştım. Lise hayatımda hiçbir şekilde sosyal aktivite yapmadım ve ders çalıştım. Bu asla önerdiğim ve onayladığım bir şey değil. Bunu ebeveynlerle çalışırken hep dile getiriyorum. Çocuğun bir mabedi olmalı, bir alanı olmalı. Eğer öyle bir alana sahip olursa ancak o psikolojik resilience dediğimiz, yani dayanıklılık ve sağlamlığa sahip olabiliyor insan. İleride anlıyoruz onun kıymetini ama o yaşlarda genelde çocuklar daha hizmet eden varlıklar gibi algılanabiliyor ebeveynler tarafından. Benim de böyle savaştığım bir dünya vardı ve tek geçerli sebep ders çalışmak olduğu için hep ders çalışıyordum. Yıllar sonra fark ettim ki bu artık yetişkinlik hayatıma da yansımış. Arkadaşlarımla buluşmak istemediğimde ders çalışmak istiyorum. Ya da misafirliğe gitmek ya da gelmek istemediğimde ders çalışmak istiyordum. İstemesem bile bu benim için bir kılıf olmuştu artık. Oysa ki biz eğer o alana, o mabede saygı duyarsak bu ilişkileri daha da derinleştiriyor. Bu ilişkileri daha da bence sağlıklı ve gerçek bir versiyona taşıyor aslında. Daha sonra fark ettim ki kendi odamı aslında kendim için verimli bir alana dönüştürdüm. Spor yapacağım bir alan, ders çalışacağım bir alan, uyuyacağım, kitap okuyacağım alanlar. Ve ne zaman o spor, egzersiz, kitap okuma alanı, bu tarz alanlara kendime biraz da olsa izin versem, biraz da olsa izin verdiğimde aslında aileme daha çok destek olmak, daha yardımsever olmak gibi bir Melis oluşuyordu orada. Yani kendime zaman ayırmak beni daha güçlü kılıyordu. Kendime orada kitap okuyabilirim, spor yapabilirim ya da kendim için bir hobiyle uğraşabilirim. Bunları yaptıktan sonra fark ettim ki aileme daha destekçi bir Melis oluyor. Daha enerjik, daha hatta onlar için verimli bir Melis oluşuyordu. İlk başta çatışmaya sebep olan bu durum daha sonra bizim için sorunsuz bir alana dönüştü. Çünkü kendime vakit ayırdıkça onlara daha toleranslı oldum. Kendime vakit ayırdıkça hatta annem için daha verimli bir kişi haline geldim diyebilirim. Bu sadece ev hayatına tabii ki de kalmıyor. Bu bugün yetişkinlik hayatımızda, iş hayatımızda her yerde aslında geçerli bir durum. Öz şefkat bize neler sağlıyor? Öz şefkat sanıldığının aksine bencil olmak değil. Öz şefkatli olduğumuzda biz kendimize karşı o şefkati geliştirdiğimizde en başta benim de deneyimlediğim daha sabırlı ve daha toleranslı oluruz. Örneğin çok çalışan, çok tükenen ve hiçbir şekilde kendine vakit ayırmayan ve hayatında yaptığı her şeyi çocukları için ya da bir başkası üzerinden bunu sağaltarak yaptığını iddia eden herkes günün sonunda aslında iyi gelmeyi hedeflediği insanlara iyi gelemez. Hatta onlara daha kötü gelmeye başlar. Burada şunu söyleyebilirim ki eğer çocuğunuza işten çıkıp eve gittiğinizde çocuğunuza daha iyi bir anne, daha iyi bir baba ve daha toleranslı bir ebeveyn olmak istiyorsanız ya da eşinize daha çok enerji veren, daha keyifli hissettiren bir partner olmak istiyorsanız kendinize alan yaratmayı öğrenmelisiniz. Kendinize alan yaratmayı öğrenmek zorundasınız. Hatta Instagram'da belki bir yıl önce paylaştığım bir yazıda bir çift ne kadar ayrı kalırsa o kadar birlikte olabilir diye bir yazı paylaşmıştım. Biz ne kadar ayrı kalabilirsek, yani kendimize ne kadar vakit ayırabilirsek, kendimize ne kadar mabet, o alan, çok saygı duyuyorum buna. Bunu ne kadar yaratabilirsek o kadar karşımıza da daha keyifli, daha enerjik ve zengin gidebiliyoruz. Öz şefkat bize ne sağlar? Daha güçlü bir ruh hali sağlar. Yani Eğer siz öz şefkatli olursanız, örneğin duşa gireceksiniz, kendinize bir mum yaktınız, bir müzik açtınız, keyifle duşunuzu aldınız, çıkarken vücudunuza yağlar sürdünüz. Böyle olduğunda ben kendime vakit ayırdığımda karşımdaki insanlara karşı da bu ailem olabilir, çevremdeki daha farklı insanlar da olabilir. Onlara karşı daha güçlü, daha sabırlı, yine birinci maddeye benziyor aslında. Fakat burada bahsettiğim daha enerjik olmamızdan bahsediyorum. Yani ne kadar öz şefkat olursa, kendinize ne kadar alan yaratırsanız o kadar diğer insanlara karşı daha şefkatli ve daha enerjik bir ruh haline bürünüyorsunuz günün sonunda. Öz şefkat bencillik değil. Çünkü kendinize şefkatiniz arttıkça başkalarına yardım etme ihtimaliniz daha çok artıyor. Yani toplumdaki insanları birazcık böyle gözden geçirin. Birazcık böyle analiz yapın bence zihninizde. İnsanlardan kaçan insanlar, yani insan sevmeyen ya da diğerlerinden uzak durmaya çalışan insanlar, öz şefkati en düşük insanlardır. Neden? Çünkü öz şefkatin tam tersi de aslında aşırı fedakarlık, fazlaca değerkanlık. Benim fedakarlığım arttıkça tükenme ihtimalim artar. Benim vericiliğim ve fedakarlığım arttıkça pilim biter, pilim tükenir. Pili sıfır olan, pili tükenmiş bir insan diğerlerine ne kadar yaklaşabilir ki? Yani öz şefkati olmayan insanlar, çok verici insanlar o kadar sınır çizemezler ki bir sonraki maddem de zaten bu olacak. Öz şefkat arttıkça sınır çizme ihtimaliniz de artar. Çünkü bilirsiniz size iyi gelmeyen yerler ya da sizin sınırlarınızın aşıldığı, ihlal edildiği yerler öz şefkatin tersine düşeceği için o ortamlardan kendinizi uzak tutma ihtimaliniz artacak. Benim öz şefkatim azaldıkça, yani sürekli kendimi eşim için, çocuğum için tüketirsem, öğrencilerim için, danışanlarım için tüketirsem, kendime hiç vakit ayırmazsam ve kendimi ihmal edersem, çok büyük ihtimalle o sınırı çizemedikçe ben insanlardan uzaklaşacağım. Ya seanslarımı azaltacağım, ya öğrencilerime kötü davranacağım, ya eşimden soğuyacağım, ya çocuklarımın burnundan <laughs> getireceğim. Yani burada günün sonunda bahsettiğim, kendi içinde o yakıtı doldurmayan bir insan diğerlerine asla yakıt olamaz. Bunun asla hiçbir şekilde tersini görmedim hayatta. Ben şunu düşünüyorum. Bence bu Türkiye'ye daha çok ait fakat dünya genelinde bir problem. Her gün zihnimizi kendimizi bir şeylere hak ettiğimize ikna etmekle geçiyor. Bunun çok farkındayım. Çünkü Stefan Diana'nın Tanrılar Okulu'nda da bahsettiği gibi aslında biz toplumdan, annelerimizden, bu öğretilerden hep kurbanlığı, kurban olmayı, bu bilinci öğrendik ve amacımız ve savaşımız buradan çıkmak. Bunun farkındayım. Fakat öz şefkat ve kendine bakmak bir lüks değil. Aslında bu bir ihtiyaç. Biz ne kadar bunu arttırırsak, ne kadar bunun üzerine eğilirsek toplum o kadar daha az patolojiye sahip olacak. Buna böyle çok yürekten ve gönülden inanıyorum.
İnsanlar bize nasıl gelirlerse gelsinler, nasıl problemlerle bize ulaşırlarsa ulaşsınlar, hep günün sonunda o öz şefkatin olmadığını, onun eksik olduğunu görebiliyoruz. Oysa ki suçluluk duymadan da kendine bakmak, öz şefkati geliştirmek çok mümkün. Hepimiz kendimize bakmanın bir sorumluluk olduğunu ve bu bilinci artık kendimize öğretmeliyiz. Aslında öz şefkat çevrendekiler için daha iyi bir sen demek. Kendine gerçekten yatırım yapan, kendisiyle gerçekten ilgilenen insanlar zaten otomatik olarak bir başkasına da daha iyi gelme ihtimali çok artan insanlar oluyor. Ve kendi ihmal etmek kimseye fayda sağlamıyor. Bunu böyle çok yürekten ve gönülden söylüyorum. Ve ikincisi, bu suçluluk duygusuyla birazcık yüzleşmemiz gerekiyor. Bu nereden geliyor? Annemiz temizlik yaparken biz oturup kitap mı okuyorduk? Orada bir cümle mi bizi etkiledi? Neden kendimize bakmak, vakit ayırmak bize suçluluk hissi doğurtuyor? Yani bize suçlu hissettiren ne? Orada birazcık çocukluğumuzla yüzleşmek ve bu duyguyla karşı karşıya gelmek ve oradaki o amacı ve anlamı çıkarmamız gerekiyor. O duygunun nereden geldiğini sorgula ve onun eseri olma. Genelde çocukluktan ve aile dinamiklerinden kaynaklı oluşur çünkü bu suçluluk duygusu. Gerçekten ve şunu da biliyorum, hiçbir çocuk kendisine kul köle olmuş anne babayı arzulamıyor. Kendine şefkati yüksek, çocuğuna ilham olabilecek anne babayı arzuluyor. Böyle ortamlara çocuk zaten o öz şefkati otomatik olarak geliştiriyor. Yetişkin olduğunda bunu kendine yapmak ve öğretmek için bin bir türlü çaba sarf etmesine gerek kalmıyor. Bu kadar eğer diğer kamsak, bu kadar yardımseversek ve bu kadar fedakarsak hep şunu düşünmemiz lazım. Daha çok vermem için, eğer şema buysa, kod buysa, daha çok vermem için daha çok kendime yatırım yapmam lazım. Daha çok kendime alan tanımam lazım. Dediğim gibi benim de annemden müthiş bir fedakarlık şemam geliyor. Fakat ne zaman o fedakarlığın, o karşıya vericiliğin, o diğerkamlığın beni tükettiğini gördüm. O zaman dedim ki burada bir yanlış var. Yani bize öğretilen ve model olunan şeyde bir tıkanıklık başladı. Bu bana iyi gelmiyor, bana hizmet etmiyor. Oradan çıkmanın bir yolunu buldum. Fakat asla oradaki yolun sonunda bencillik değil. Orada yolun devamında o dengeyi bulma hali başladı. Kendime yatırım yaptıkça ve alan tanıdıkça ve kendimi sevdikçe insanlardan daha az uzaklaşır oldum. Onlara daha çok iyi gelmeye çalıştım. Yani günün sonunda o dengeyi kurduğunuzda bencilliğin çok aksi bir yola gidiyorsunuz. Bundan emin olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kendinize nazik olun. Önce o suçluluk duygusuyla yüzleşin ve o dinamiğin nereden geldiğini bulun. Daha sonra derdiniz gerçekten bencil olmamaksa ya da bu yolun tam tersi bir yol yürümekse şunu söyleyin kendinize. Daha iyi, başkalarına karşı daha iyi ben için önce benim kendime o alanı tanımam ve o mabedi doyurmam lazım. Hepinizi öpüyorum.